Selamünaleyküm beyler, merhabalar. Dinleniyorum. Yoruldum. Yorulmayacak iş değil kardeşim, yani ne yapayım. Çalışmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu ikinci gün oldu. Bölge Amanos Dağları, Hatay tarafı yine diyorum. Tam nokta atışı veremem çünkü yani bana ait değil, adamlar emek etmiş. Aramışlar, tozunu toprağını bulmuşlar. Böyle işte ne bileyim bana da ulaşıyorlar bir şekilde, ille davet ediyorlar. Gel işte bir beraber çalışalım falan. Ama nedense insanlar yani videoda görünmek istemiyorlar arkadaşlar. Neden yani? Biz görünüyor. beş yıldır rahat. Bir sıkıntı yaşamadık. Kaldı ki hırsızlık yapmıyoruz. Ne bileyim, kimsenin malına da göz diktiğimiz yok. Yetim hakkı, gariban hakkı da yediğimiz yok. Yaşamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Özel hayatımızın dışında, doğada, bu güzelim sonbahar havası, bakın ne kadar güzel. Bu havada yaşamaya çalışıyor. Elimden geldiği kadar. Tabii şimdi geçen biri yorum atmış arkadaşlar. Yorumda aynen şunu diyor bana. Ya işte soluğu bilmem nereden alıyorsun. Yani böyle bir dalga geçer gibi laf yazmış, affedersiniz. Soluğu bilmem nereden alıyorsun. Ben demiyorum, bakın. Orada yazdığını demiyorum size. O arkadaşı merak ediyorum. Hayatında kaç defa kayadan kayaya sıçramış. Şöyle uçurumlardan yürümüş, sırtında yükle. Kaç kilometre yol yürümüş acaba? Yoksa o bizdeki e, nefes aldığımız o arka tarafımız, götümüz, açıkça söyleyeyim bunu. O bizde var da onda yok mu acaba? O oradan nefes almıyor demek ki. Demek ki onda öyle bir şey yok. Çok ayıp arkadaşlar, çok ayıp. Bakın ben bunu dile getirmeye bile utanıyorum ama insanda biraz edep olur, saygı olur. Ne bileyim, ne bileyim utanma olur. Ama bakıyorum adamda utanma da yok arkadaş. Yani ya bu şekilde insanların içinde yazı yazmaya ne gerek var? Lan benim yıllarım dağlarda geçti. Arkadaşlar altın var, göstereceğim. Ve çalışmaya devam edeceğiz. Onu da kayda alacağım tekrar. Altınım var ama. Nedendir bilmiyorum ama bir noktada çıkıyor. Her tarafında çıkmıyor. Sadece bir yerde birikmiş bu yaramazlar. Ee, demek istediğim, yorum atarken dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Yani güzel yorum atanlara sözüm yok. Allah onların eksikliğini vermesin. Onların sayesinde biraz moral buluyoruz yani. <clears throat> Şu dağa taşa gittiğimiz zaman en azından düşünenimiz var. Onlar için bir video yapalım diye e, aklımızda kalıyor. İyi oluyor. Yalnızlığımı paylaşmış oluyorum. Yalnız değilim. Gerçi de bugün üç kişiyiz. Bir aşağı bir yukarı. Orta ben. Orta direk. Ah, güneşte yandım arkadaşlar. Şimdi öğlen sıcağı gitti. Yaktı beni güneş. Yaktı bitirdi beni.
Demem o ki lütfen düzgün yorum atın. İş yapanlara çamur atmayın. Tamam mı? Anlamak istediğiniz şekilde anlamayın insanları. Herkesin bölgesi farklıdır. Herkesin yaşadığı çileler veya bölgesindeki yaşadığı sorunlar farklıdır. Bunu anlamak için aptal olmaya gerek yok. Alim olmaya da gerek yok. Yani dediğim gibi beyefendiler bazıları düz ovada geziniyor. Düz ovada yürüyor. Ne bileyim, öldük bittik diyorlar lan, biz biz ne yapacağız peki? Bizim buralar hep dağlık yerler. Ee, çok şükür terörlük bir olay kalmadı gibi gibi şu an için. Ama kardeşim hayvanlar var. Yani hayvanlardan ziyade şu yürüdüğümüz mesela, bakın şöyle göstereyim. Kayaların üzerinde arkadaşlar. Ve bura şu an düzgün olan yer, yani en düzgün olan yer. Daha kötü yerler var. Bu kayaların üstünde yürümek o kadar kolay değil ya. Anlayan anlıyordur. Anlamak istemeyen de işi dalgaya vuruyordur. Neden? Kendini beğenmiş insanlar. <clears throat> Kendini beğenmiş insanlarla uğraşmak çok zor arkadaşlar. Altın orada. Göstereceğim. Molamı vermiştim. Bir sigaramı yakayım dedim dostlar. Çok şükür biraz yorgunluğumu attım. İyi oldu. Ya bir de şimdi yoruluyorum diyorlar ya. Ya kardeşim biz on sekiz yaşında bir adam değiliz ki. Tabii ki yorulacağız. Yani bizim de belli bir kapasitemiz var. Belli bir yaştan sonra artık yani her şey yavaşlamaya başlar. Bizler de yavaşlıyor. Ama bilgi asla yavaşlamıyor arkadaşlar. Bilgi her zaman her daim devam ediyor. Ee, hızlı olduğunu sananlar da bilgisi olmadan konuşuyor kendi kendine. Edepten yoksun. Yapacak bir şey yok. Kimseye bir lafım yok tabii. Sadece o edepsizce konuşanlara lafım var arkadaşlar. Biz de gururumuzu, yani hasiyetimizi bunların eline bırakacak değiliz. Değil mi? Zaten delikanlı adam, böyle efendi, kibar, edepli, aile terbiyesi görmüş bir insan böyle yorumlarda aptal aptal yorum yapmaz. Edepsizce yorum yapmaz. Çünkü orada ne yani klavyenin başına geçince veya telefonu eline alınca o videoya bakarken bir şeyler yazmak çok kolay geliyor. Ama buradaki insanın yaptığı emeği, buradaki insanın yaptığı işleri falan, bunları anlamak çok zor geliyor böyle adamlara. Şimdi diyeceksiniz ki takma kafana böyle şeyleri. Takmıyorum. Ne dedim ben daha önce? Bir kişi de olsa, bir kişi de olsa ee, cevap gerektiği zaman ben ona videoda cevabımı veririm demiştim. Evet, bir kişi böyle konuştu. Adı da Ramazan diye biri. Kim olduğunu bilmiyorum. İnşallah bazen TikTok'ta Ramazan diye birini görüyorum. Eğer oysa, eğer oysa yani TikTok'tan zaten bana doğru dürüst bir hayır gelmiyor. Hayırlı insanlar da gelmiyor bazen, bazen. İyileri nadir, iyilerine sözüm yok tabii.
Ama bana yaramadı TikTok arkadaşlar. Çok şikayet ediliyorum. Yani insanlar fırsatı bulmuş. Yani YouTube'u da şikayet ediyorlar ama ellerinden bir şey gelmiyor. Orada çok şikayet ediyorlar arkadaşlar TikTok'ta. TikTok'ta aptal olduğu için her şikayeti göz önünde bulunduruyor. Lan salak. Adam ne yapmış, adam şikayet etmiş, bir baksana. İşte maksat müşteriyi memnun etmek. Böyle bir şey. Bu TikTok böyle yani, bunlara para kazandırırsan senden iyi adam olmaz. Ama para kazandırmazsan bunlara sen adam değilsin. Sen kötüsün onlara karşı. Seni tehlikeli adamlar şeyine, kategorisine koyuyor. Bizden tehlikeli adam olmaz. Bizler hayat mücadelesi veren adamlarız. Kaldı ki mücadelemiz de Çin sorgulayamaz. O Çin Halk Cumhuriyeti var ya, TikTokçular. Onlar sorgulayamaz. Ah, neyse, el alemi madara ettiğimiz yeter. Değil mi arkadaşlar? Sigarayı çok içiyorsun diyen arkadaşlar var. Ee, bileyim kilo almışsın diyenler var. Doğru. Maalesef bu zamanda sigarayı da çok içiyor. Stresten kilo aldığıma inanıyorum arkadaşlar. Çünkü hakikaten hayat artık yani bazı insanlar için değil, genelde çekilmez bir hal aldı. Yani böyle bir sorun var. Ne bileyim, eskiden örnek vereyim, araçlara sigorta yaptırırdık. Sigorta fiyatı hasarsızlık yaşadığın sürece, ceza yemediğin sürece sigorta fiyatı aşağı inerdi. Şimdi tam tersi, tam tersi olmuş. Geçen yıl üç bin üç yüz T L'ye yaptırdığımı bu yıl on bin T L'ye yaptırdım. yedinci basamak, yüksek basamaktayım. Yani kazam yok, cezam yok. Çok şükür, çok şükür. Yani ne, ne yani bu, bu ülke kimlerin eline geçmiş? Ben böyle diyeyim artık. Biliyorsunuz ben milliyetçi bir adamdım. Başkanını, devletini, hükümetini her zaman haksızlığa karşı işte ne bileyim konuşup savunan adamdım. Ama kardeşim ne dedim? Eleştirmeyi de yaparsam iyi yaparım. Çok iyi yaparım dedim eleştirme işini. Tamam, her şeyde biz destek verdik, her şeyi yaptık ama bu iş bir adamla da yürümüyormuş. Bunu da herkes gördü zaten. Maalesef o bir adamın etrafındakilerden galiba kötü niyetliler var. Bizim ülkeyi alt üst etmeye çalışanlar var arkadaşlar. Bunu bilmenizde fayda var. Yoksa bu millete eziyet ya hiç yakışık bir durum değil. Hiç yakışık bir durum değil. Hani derler ya, Türk milleti, Türk milleti. Kardeşim bırakın Türk milletini, insanlığa bakın siz. İnsan gibi yaşamanın hesabına bakın. Zaten böyle diye diye bu ülke bu hale gelmedi mi? Tamam, Türk'üz, o ayrı bir şey. Türk'üz, o ayrı bir şey arkadaşlar. Ama e, bir markete gittiğinde ben Türk'üm, bana bir kiloyu işte bir kilo bilmem ne alıyorum. Türk olduğum için bana bunu ucuza vereceksin diye bir şansın yok.
Herkes gibi eşitsin kardeşim. Tamam mı? Yani hayata böyle, böyle bakmak lazım aslında. Yani düşünüyorum, adamın karnı aç. Bir sürü borcun içinde hala çıkmış. Bana milliyetçilikten bahsediyor. Vatan millet Sakarya diyor. Ya kardeşim aklını başına al. Çocuklarına bir gelecek bırakamıyorsun lan. Neyi anlatıyorsun sen bana? Ne anlatıyorsun? Ülkeyi sadece ben mi kurtaracağım? Dünyayı ben mi kurtaracağım anasını satayım? Biraz da diğer yaratılan insanlar mücadele versin. Ben mi vereceğim? Cadılar Bayramı'nda gördünüz değil mi? Ben de telefondan gördüm. Kendilerini bir şeye çevirip sokağa atlamışlar. Lan ne gerek var oğlum? Manyak mısınız lan siz? Yani <laughs> ama bir yerde insanlar kendi özünü ortaya çıkarmış. Biliyorsunuz mu arkadaşlar? Hani biz diyorduk ya içimizdekiler, içimizdekiler, içimizdekiler ortaya çıkmaya başladı. Çoktan hem de. Çok konuştuk. Boş konuştuysak da kusura bakmayın. Mola vermiştim. Biraz konuşayım dedim. İşime devam edeyim arkadaşlar. Yoksa eleştirecek çok şey var da bitmez. Bitmez anasını satayım, bitmez. Bizim ülkede eleştirme de bitmez. Bizim ülkede ne bileyim onu bunu kötüleme, birbirine kara çalma, birbirinin işine işte ne bileyim çomak sokma, şunu bunu yapma. Yani özellikle de bu doğada altıncıları görüyorum. Gülüyorum arkadaşlar. Çoğuna da gülüyorum. Lan kardeşim birbirinize düşman olunca ne oluyor yani? Altını çok mu buluyorsunuz? Veya defineyi çok mu buluyorsunuz birbirinize düşman olunca? Birbirini gambazlayanlar, birbirinin yerine jandarma gönderenler, işte çekememezlik, gece gündüz onun dedikodusunu yapmalar, iyi görünüp hani şöyle iyi görünmeye çalışanlar var bir de. Böyle güzel görünüyorlar ama e, başka taraftan da kuyuyu deşiyorlar. Bak ben iyi adamım ha diyor. O adam arkasını dönünce alttan kuyuyu deşmeye devam ediyor. Böyle tipler de var arkadaşlar. Bunu görmek için de biraz akıllı olmak lazım. Ah, biz işimize bakak. Çok şükür. Ben bu işi hobi olarak yapıyorum arkadaşlar. Onu diyeyim. Yani <laughs> daha önce yani tamam parasal durumu kıymetli şu an. Yani altının gramı olmuş, almış başını gitmiş ama benden size tavsiye. Ocak ayından sonra altın yükselecek. iki bin yirmi altıda altın çok yükselecek. Ee, parası olan arkadaşlar gidin üç beş gram altın alın. Veya bir şeyleri alın. Tamam mı? Şu an beş bin T L değil şu an altın. Alın arkadaşlar. Ocak ayından sonra altını ben altı ile yedi bin lira arası bekliyorum. Tamam mı? Yıl sonuna herhalde daha kötü bir durum olur. Çünkü artık alıştık. Bu altın çıkacak. Birileri kazanacak. Sonra altın geri düşecek. O kazananlar yeniden altın alacak kendine. Ve bu altın bir daha çıkacak. O kazananlar bir daha satış yapacak. Ezilenler hep gariban olacak arkadaşlar. Gariban olun ama akıllı olun arkadaşlar. Hakkınızı yedirmeyin. Gariban olmak suç değil.
Asla suç değil. Hırsız olmak suç kardeşim. Çıkarcı olmak, insanları tuzağa düşürmek bir suçtur. İnsanlık önünde de suçtur, Allah katında da suçtur bu. Hangi dinden olursan ol. Hangi dinden olursan ol kardeşim. Onun bunun kazancını gasp etmeyeceksin. Adına da ticaret demişler. Adına da alışveriş koymuşlar. Kendi günahlarının adını koymuşlar. Halbuki toprak var, kabir var, hesap günü var. İnananlar da inanmayanlar da mutlaka ki o hesabı verecekler. Şu kaşı gözü yaradan boşuna yaratmamış. Bir işe yarıyor. Bunu bir bak bakteri yapamaz bunu. Yemek yerken ağzın lokma. Buradan nefes alamaz, almadığını düşünüp şu burun yeri yapılmış. Nefes alabilmek için. Bak. Kulakların yanlara koyulmuş. Neden? Kulağın burada olsaydı içi toz toprak dolacaktı rüzgardan. Yanlara koyulmuş. Kulağın duyabilmesi için çanak yapılmış. Bakın ne kadar güzel bir şey. Kulak da kepçe oldu ama iyi oldu. Yani bunu bir bakteri veya başka bir şey veya bir tesadüfle gerçekleşecek bir şey değil bu. Bunun sahibi var kardeşim. Bunu düşünüp, şunu düşünüp yapan sahibi var. Tamam mı? Yani benim sakallar da beyazlaştı bu aralar. Niye böyle oldu bir anda? Daha yaşımız kaç be? Bir anda böyle oldu arkadaşlar. Stresten oluyor işte, yani kafaya takıyor. Ne yapalım? Kilo vermenin hesabını yapıyorum. Fit olacağım Allah'ın izniyle. İnşallah. Çünkü artık yaş ilerledikçe hayatın ve yaşamın kıymetini anlamaya başladık. Lazım olan şeyleri biraz daha böyle ilgilenmek lazım, gözetmek lazım. Sonuçta bu vücut bize lazım. Onun için vücutla ilgilenmek lazım. İşin dışında, şunun bunun dışında. Gerekirse aç kalacağım, <laughs> biraz yemeyeceğim. Yani dikkat edeceğim ona inşallah. Neyse arkadaşlar, bu muhabbetti. Muhabbetimizi yaptık. Size şimdi ilk çalışmamdaki altını göstereyim. Tamam mı? Hatta iki, üç, dört, dört çalışma. dört çalışma altını göstereyim ben size arkadaşlar. Ondan sonraki videoda, tamam mı? Çalışmayı yaparken video çekeceğim. Bir de öyle yapalım. Ama güzel muhabbetti. Yani beğenen beğenmiştir, beğenmeyen beğenmez. Sonuçta konuşuyoruz arkadaşlar. Hakikaten muhabbet etmeye ihtiyacım vardı. Çünkü insanlarla iki siyaset yapamıyorsun. Oturuyorsun, konuşuyorsun. Ya burada siyaset yapma. Böyle diyor. Arkandan gidiyor. Arkandan gidiyor, bilmem hangi partinin siyasi bayrağını elinde sallıyor. Sana öyle konuşma diyor. Arkandan git bak ki başka bir siyasi partinin binasına girmiş. Çıkarının peşine düşüyor.
İki yüzlülük bedava. Tamam mı kardeşim? Ben şu yaşıma geldim. Şu yaşıma geldim arkadaşlar. Eğer ki kul hakkı yeseydim, eğer ki çıkarım için insanların hayatına müdahil olmuş olsaydım, gasp etmiş olsaydım, ne bileyim kurnazlık yapıp onun hakkını kendime geçirmiş olsaydım, vallahi de billahi de şu işi yapmıyor olurdum. Tamam mı? Tatile Avrupa'ya giderdim. Akşam yemeğine bilmem Almanya'ya, kahvaltıya Fransa'ya kardeşim, tamam mı? Öğlen arası da İtalya'da makarna yemeye giderdim. Spagetti. Yani bunları yapardım. Param olurdu kardeşim. Ama ne yaptık? Allah öyle bir vicdan vermiş ki, öyle bir merhamet vermiş ki insanlara. Bunu keşfetmek lazım. Bendeki bu vicdan, bu merhamet, umuyorum ki bu hayatta benim sağlıklı yaşayabilmem için, ailemle birbirimize bağlı kalabilmemiz için ve Rabbimin bizleri birbirimize bağışlayabilmesi için bir sebep. Bu merhamet ve vicdan. Bunu kullanmak lazım arkadaşlar. Rabbim ne diyor? Merhameti olmayana merhamet gösterilmeyecektir. Yani Allah emreder. Yarattığı bütün mahlukatlara merhametli olmayı emreder. Merhametli olmayana da der ki, senin de burada merhamete ihtiyacın olduğunda verilmeyecek. Yani bunu anlamak o kadar zor bir şey değil arkadaşlar. Vallahi zor bir şey değil. Ya insanlar artık bilmiyorum ama neden böyle oldu? Bayağı konuştuk. on beş dakika yirmi dakika oldu herhalde. Ama iyi oldu. Çok rahatladım. İsteyen videoyu izler. Benim muhabbetim ortak olur. İstemeyen izlemez. Yolumuza devam ederiz. Ne yapalım yani? Her gönüle hitap ediyor arkadaşlar. Her gönülde bir aslan yatar. Bizim aslanımız da oturdu muhabbet etti bugün sizde. Sizin gibi aslanlarla. Anlayacağınız. Neyse ya çok uzattık. Şu altınımı göstereyim ben. Yoruldum. Not düşeyim mi? Geçenlerde bir yarışma vardı. on gün önce. Birinci olamadım yarışmada. Üçüncü olabildim arkadaşlar. Bir balık puanım daha olsaydı belki birinciydim. Bir balık puanım arkadaşlar. Ama üçüncü olabildim çok şükür. Cukka'ya attık biraz. Yani ee, ne bileyim yine bir bana ekonomik desteği katkısı oldu. Artık önümüzdeki maçlara bakacağız. Önümüzdeki maçlarda <laughs> tam altınların peşine düşeceğim. Yolu yok yani. Bu yarışma işi bir yandan iyi oldu. Ya mesela şöyle dağa taşa geliyorsun. Bak yine konu uzadı. Dağa taşa geliyorsun arkadaşlar. Dağda taşta altın arıyorsun ama bir balığa gidiyorsun. Bir günde bir yarışma yapıyorsun. Eğer birinci gelirsen koskoca bir tam altın alıyorsun.
Yanında hediyeler de alıyorsun tabii. Yani yine aynı şey. Orada da ayrı mücadele, burada da ayrı mücadele. Orada erimiş tam altın olarak alıyorum bunu. Burada da toz halinde bilmem bir sürü emeğiyle falan eritmesi şunu bunu yani bir sürü işten geçiyor. Ne kadar kalıyor içinde. Atıyorum iki gram mı buldun? O iki gram eridiğinde bir altmışa bir yetmişe düşüyor bazen. İçindeki başka madenlerin işte buhar olup uçmasıyla, <laughs> ayrışmasıyla bazen buhar oluyor hayatta. Biz de duman olmayalım da bu gidişle. Bakacağız arkadaşlar. Dostlarım kendinize iyi bakın. Altınları da göstereyim de. Ondan sonra herkes işine baksın be. Tamam mı birader? Birader dedim herhalde biri beni dikkatli dinliyor. Sana da selam olsun. Çok dikkatli dinleyen kardeşim sana da selam olsun. Gülenlere de Allah her daim gülmeyi nasip etsin. Ama kimse kötü bir şey demesin. Hakikaten olduğum gibi biriyim. Olduğum gibi ne yaşıyorsam onu gösteriyorum. Ne yaşıyorsam. Keşke şöyle yani hani diyorlar ya kurgu yap milyonlara götür. Ben yapamam kardeşim. Ben yapamıyorum onu. Yani olmuyor. Doğallık bence insanın saflığını ve özünü ortaya çıkarıyor. Şimdi gidelim şu altınımı göstereyim size. <clears throat> Geçelim dostlar yavaş yavaş. Düşmeden. Vallahi ormanda şu an bir sessizlik hakim. Hava da kapalı. Yağmur yağarsa, sel gelirse ben burada duman olurum. Tedbirli olmam lazım. İşi tedbirli yapmak lazım. O ne? Şöyle göstereyim de görün yani. Bu serpantin arkadaşlar. Serpantin kayaç bu. Ama üzerinde tabi böyle yuvarlanırken mi, erime esnasında mı, yer altından gelirken mi bir şeyler oluyor yani. Yapışma oluyor. Bir yerde görmüştüm ben hatta. Ama arkadaşımız yayınlamamı istemedi. Kayaçlarda altınlar vardı. Hem de gramajlı böyle. Ama yayınlamamı istemedi. Yani kimseye gösterme abi dedi. Bir bana gösterdi. Gördüm, hayran kaldım. Allah bol bol yedirsin. iki yüz iki yüz elli gram altın. Hayatı değişti garibimin. İyi oldu. Allah'ım yemeği nasip etsin ona. İşte arkadaşlar dört çalışma. Bu dört çalışmanın emeği. Artık devam edeceğiz. Neler görürüz, neler görmeyiz. Bakacağız artık arkadaşlar. Çıkarsa bizim, çıkmazsa doğanın sahibinin. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Selametle bundan sonraki videoda görüşürüz inşallah.